Rahmi Duman evvela tabii ki doktor. Bin bir meşakkatle büyümüş. Ondan sonra Darüleytam'da okumuş. Sınıfları ikişer ikişer geçmiş. Çok zeki. Ondan sonra işte tıbbiyeyi birincilikle bitirmiş. Ondan sonra Cenevre'ye gitmiş. Orada bir müddet kalmış. İşte ihtisasını akıl hastanesi yapmış falan uzun uzun. Yani Mazhar Osman, Fahrettin Kerim, arkadan Rahmi Duman geliyor. Hani meşhur olarak Rahmi Duman geliyor. Fakat çok yetenekliydi yani. Acayip bir şey. Tam tipik farklı zeka. Ondan sonra dediğim gibi bir sürü işi bir arada yürütebiliyordu. Hastanenin yükü bir hayli tabii. Bir de akıl hastanesi. Her zaman o zaman elli hastamız falan olurdu. Ondan sonra oradan çıkar koştura koştura muayenehaneye gider. Oradan e, adli tıpa gider. Oradan yani tabii hepsi anda, aynı gün olmuyor ama adli tıp, e, edebi heyet başkanlığı, ondan sonra şehir meclisi azalığı, belediye reis vekilliği, bütün bunları bir de Bakırköy ilçe başkanlığını Adnan, Adnan Menderes zamanında bütün bunları o hayatına sığdıran garip bir adamdı. Yani ben anlatırken şaşırıyorum nasıl yapabildi bütün bunları. O iyi bir babaydı.
Bütün bunların yanında bir de musiki de var.
Çok şefkatli, çok böyle musika, aynı zamanda şiir yazıyor. Harika şiirler yazıyor filan. Benim için yetmiş dört satırlık bir e, şiir yazdı. Bir gün şeye gidiyoruz. Mason kulübünde Tony Blanche var. Ondan sonra oraya gittik. Diyor ki ben bu gece bir füze atacağım diyor. O zaman da füzeler atıyor. Füze modası var. Ben birisi de bana sordu dedi ne füzesi atacak bu Allah aşkına dedi. Ben de dedim ki aman gene birine aşık olmuştur, bir şey yazmıştır. E, habire aşık oluyor çünkü. Ondan sonra bana da anlatıyor. Bu geçici diyor. Geçici, korkma diyor filan. Ondan sonra herhalde gene birine bir şey yazmıştır filan derken bir de sonuna yetmiş dört satır Cemile Sultan diye bir şiir. Vereceğim onu size. Ondan sonra o hanımdan da utandım. Yanımda oturuyor Üstad-ı Muhterem'in hanımı. Ama dedi senin başında patladı kabak dedi. <laughs> Evet dedim ben dedim hiç düşünemiyordum bunu. Ondan sonra öyle bir insandı. Sık sık aşık olurdu. Ve benle dertleşirdi. Bu geçici, korkma. Ya ne korkacağım? <laughs> Benim iki tane çocuğum var. Korkacak bir şey yok ama üzülüyordum onun haline. Şimdi o hanımlar gelirken eve titremeye başlıyordu. Eli ayağı titriyor filan. Ben ona su içiriyorum, <laughs> oturtuyorum, kaldırıyorum. Öyle çok antika bir adamdı.
Peki siz nasıl tanıştınız?
Ben işte amcamın kızı Doktor Aydın Bey'le evliydi. Aydın Uluyazman. O da asabiyeci. İşte bir gün aldı beni. Ben seni akıl hastanesine götüreyim. Orada delileri gör, melileri gör diye beni aldı. Ben de işte on sekiz yaşında filanım o zaman. Kalktık gittik şeye, akıl hastanesi yerine Rahmi Duman'ın. O da bir akıl hastanesi. Ondan sonra bir de baktım onlar haberli. Kapıda böyle elini beline dayamış filan bekliyor birisi. Derken gittik. Başka bir yere de gitmedik. Alaeddin Yavaşca geldi. Hepimiz arabaya bindik. <laughs> Alaeddin Yavaşca e, Karaköy'e gidiyormuş. Rahmi Duman'ın muayenehanesi Fatih'te. E, ben Beykoz'a gideceğim Aydın abinin evine filan böyle muhabbet ede ede. Yani ikisini bir arada tanıdım. Hatta dedim ki Aydın abiye, bana daha sonra Rahmi Duman seni istiyor dediği zaman beni dedim niye dedim Alaeddin Yavaşca'ya vermiyorsun da Rahmi Duman'a veriyorsun. <laughs> Ben beğenmedim o adamı dedim. Ve kaçtım gittim Adapazarı'na filan. Ondan sonra babamla mektuplaşa mektuplaşa ikna etti. Rahmi Duman. Her gün bir mektup geldi. Babam da kalktı geldi, konuştu ondan. Söz verdim diye döndü.
Evet.
Öyle de evlendik.
Peki e, bu beraberlikten iki tane çocuğunuz var.
İki çocuğumuz oldu. otuz üç sene beraber yaşadık. Az buz değil. otuz üç sene. Ve çok üst düzey yaşadım yani. Onu inkar edemem. Yani krallarla oturdum kalktım. Ne bileyim ben başbakanlarla oturduk kalktık. Belediye reisi her gün evimizde. Ondan sonra Kemal Aygün vardı. Yine Rahmi Duman'ın devam ediyordu belediye reis vekilliği. İşte bu seksen tane Türkiye'ye trolleybüs geldi mesela. Onlara imza atmak için Rahmi Bey yollarken heyetiyle hep yanında beni de yolluyorlardı. Türk kadınını temsil ediyorsun. İşte İtalya'da şöyle bir. Orada da Rahmi Duman çok uyanık bir adam. Şimdi e, bu hanım diyorlar hanedana, hanedandan biriymiş gibi duruyor diyorlar. Ben de o zaman daha ne yirmi beş yaşında filan. Ondan sonra hemen diyordu ki o Kafkas prensesi diyordu. Yalan söylüyor. O Kafkas prensesi <laughs> doğrudur. <laughs> Hanedana mensuptur. İşte bilmem nedir, şudur budur. Ertesi gün İtalyan gazetelerinde kırmızı kalemle altı çizilmiş bir prenses geldi diye yazıyorlar. E adam öyle söylüyor. <laughs> Söyleyince e, kocası böyle dediğine göre diye kırmızı kalemle altını çizip çizip işte bir prenses geldi e, şeyle trolleybüs almaya, Finmeccanica'da işte imza atmaya falan filan diye. Öyle güzel günlerdi yani. Çok güzel, çok seviyeli yani. O zaman da o kadar çok dışarıdan e, geliyorlardı ki işte İskender Mirza gidiyor, geliyor, Şah geliyor, o gidiyor, Kennedy geliyor, o gidiyor, bilmem kim geliyor. Yani mütemadiyen birileri gelip gidiyor ve biz Dolmabahçe'de yok Beylerbeyi'nde yok bilmem nerede falan filan boy göstere göstere yani Kraliçe bile sinirlendi bana. <laughs> Süreyya.
O çok güzel.
Süreyya Şah elimi bırakmıyor. <laughs> Süreyya deli gibi. O zaman araları açık ama. Ondan sonra döndüler ve ayrıldılar. <clears throat> Diba ile evlendi. Tam o sıra. Ondan sonraki günler e, gitmedim. Beylerbeyi'ne falan gitmedim. Sonra onlar Bursa'ya da gittiler. E, çünkü adam beni fena halde göz hapsine aldı. E, Şah Bey. Ondan sonra e, işte böyle.
Zevkli adammış ama.
Bu sefer kıskanma sırası Rahmi Duman'a düşsün yani. <laughs> Ne yapalım?
Peki Rahmi Duman yazdığı bütün şiirlerin hemen hemen çoğunun hikayesi var. Ya başından geçen bir şeyi yazıyor, kaleme aldığı ya da
Hmm. Şimdi benim tanıdığım <clears throat> bir Fevziye Hanım vardı. Ona Ne Günahesi Açılmaz İki Gönül. Çok güzel bir şarkı. Ee, o ben geldiğimde hastanede müdür hanım diye çalışıyordu. Evlenmelerine abisi müsaade etmedi. Ee, yaş olarak sana uygun değil. İşte neyse bir şeyler, bir bahaneler kendine göre. Ee, onun üzerine adamcağız tutuyor. Ne gün ne günah etse açılmaz iki gönlün arası. Ne gün ah etse kanar dildeki firkat yarası. Dilerim bin beter olsun. Kim ayıplarsa beni, seviyor ruhum onu. Olsa da bir yüz karası diyor. Yani bu bir yüz karasıdır, sana yakışmaz filan diyor abisi. O da bunu bu şekilde hemen veriyor Alaaddin'e. <laughs> Alaaddin de bugün hala çok güzel bir şarkı okunuyor. Bütün bu hanımlarla ben çok ahbaptım. Ee, canım sıkılıyor zaten ama hepsi annem yaşında o tarihte. Ondan sonra hepsininle çok güzel geçiniyordum. Muazzez Hanım <clears throat> Selahattin Sırmalı diye çok meşhur bu ilk Türkiye'ye dışarıdan mobilya getiren e, dekorasyon e, mağazalarının sahibi Selahattin Sırmalı çok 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 mükemmel bir beyefendi. İşte o zamanki çok meşhur apartmanlarından biriydi ama unuttum şimdi hangisiydi. Orada bir yemek veriyorlar. İşte Yahya Kemal var, o var, bu var, Rahmi Duman da var falan filan derken yeniyor, içiliyor. Öbür kapıdan bir güzel kadın giriyor içeri. Ondan sonra doğru Rahmi Duman'a geliyor. Doktor bey, siz akrostiş yazıyormuşsunuz. Bana lütfen bir akrostiş yazın. Ee, Saadettin Kaynak değil de öbürü e, bestekarlardan biri. Şerif İçli. O da orada o gece. Şerif İçli'ye de dönüyor, emir veriyor. Siz de lütfen öbür odaya geçin, piyano var, besteleyin. Böyle bir emir. Şimdi bu ikisi zavallı geçiyor öbür odaya. <laughs> Biri başlıyor yazmaya. Mest oldu gönül gözlerini gördüğüm akşam. Mest oldu gönül gözlerini gördüğüm akşam. Ömrüm senin uğrunda helak olsa da, olsa da yanmam. Neyse pek aklımda değil şimdi. Zindan kesilir her bir ufuk, her neye baksam. Zülfün beni bağlar ve çeker bilmem ne falan filan. Rahmi Duman yazıyor. Ondan sonra e, Şerif İçli de piyanonun başına geçiyor, besteliyor, salona geliyorlar, okunuyor bu şarkı. Ondan sonra seneler sonra bu hanım beni buluyor, bizim eve geliyor. Bizde de ev çok büyük, yemekler veriyoruz işte. E, çok çok kalabalık, çok meşhur insanlar var filan. Ondan sonra ben de bunu giydirdim. Artık o yetmiş yaşlarına filan gelmiş, süsledim, püsledim. Ondan sonra çok da güzel kadınlar var. Rahmi Duman onları kovalıyor. Şimdi bu da onun karşısına geçti. <laughs> Dedi ki, sen dedi bana eskiden dedi mest oldu gönül derdin dedi. Şimdi ne diyeceksin bakalım dedi. O gün kendini beğeniyor. Çok şık saçını başını yaptım ben onu. Şöyle bir baktı suratına. Ters döndü gönül dedi. <laughs> Şimdi kadın ağlamaya başladı. Ben dedim ki kabahat sende. Bu deli doktoru yarı deli dedim. Yani niye gidip de sen buna dedim beni. O dedim bak güzel hanımlar kovalıyor. Aman dedi çok terbiyesiz bir adam dedi.
Ve bunu sizin yanınızda söylüyor.
Yine, tabii tabii.
Oo, vallahi size gerçekten çok anlayışlı mı denir buna?
Allah ya canım benim. Ama ben bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
Çok kalite insanlar. Yani Çürüksuluların gelini, kızı, Sarıcaların gelini bir tek taş yüzüğünü satıp seksen bin, o zamanki parayla seksen bin liraya tek taş yüzük satıyor. seksen bin liraya yedi katlı apartman alınıyor. O kadar zengin, o kadar görgülü, Fransızcasıyla bilmem nesiyle, ama insan yaşlandı diye de Rahmi Duman'ın yaptığı çok ayıp bir şey tabii. O, o zaman da çok tabii ismini söylemeyeceğim. Çok şahane bir hanım var. Ee, şey, çok meşhur bir bey vardı ya. Ad, Yassıada'da filan da. Hmm, kimdi ya? Ay, milletvekili, çok şeker bir adamdı. Ondan sonra ikisi e, bir de hepsi çek, çok meşhurdu o tarihte. Ondan sonra çok güzel bir hanım. Üçü birden bir hanımı kovalıyorlar. O sırada bu yolunu kesiyor. Beni nasıl buluyorsun yetmiş yaşında? <laughs> Ters döndü gönül diyor. <laughs> Mest oldu da.
Peki böyle çok güzel neşeli şeyleri de kaleme almış, güzel anıları ama sizin için acı olan, belki hatırlamak istemediğiniz bir de eser var. Periş, kimseyi böyle perişan etme Allah'ım.
Ha evet. Onu benden gizli vermiş şeye. Alaeddin Yavaşca'ya. Ben onu bilmiyorum. Ondan sonra Alaeddin Bey bir gün telefonla mı konuştuk? Böyle bir şey veyahut bir yerde okundu. Ben yani bestelendikten sonra duydum.
Hangi dönem yazılmıştı, kaleme alınmıştı?
Hemen o gün yazmış o. Çocuk yokken.
O olayı biraz yüzeysel de olsa bizimle paylaşır mısınız?
Ama bizim Hakan onları konuşmak istemiyor.
Şimdi bizim programımız şey, aman aman öyle bir program değil.
Vallahi. Hmm.
Bizim izleyici kesimimiz belli.
Hmm.
Gerçekten sanat müziğinin içinde olan insanlar.
Evet yani.
Zaten hepsi biliyorlar bu hikayeyi.
Hmm.
Ya çok böyle aman magazin değil, bizim hiç alakamız yok.
Hmm.
Bizim izleyici kesimimiz belli.
E işte çok zor bir şey tabii. Biz o gün Uludağ'dan geldik. Uçakta e, tekerlekler açılmadı. Dönüyor İstanbul'un üstünde, dönüyor Bursa'dan geliyor. Yani bir, bir şey var böyle, benim müthiş bir heyecan. Altıncı hislerim çok kuvvetli zaten benim. Oğlanla yan yana oturuyoruz. Oğlanı belki yüz kere öptüm. Dönüyorum dönüyorum çocuğu öpüyorum. Dönüyorum ki artık on üç yaşında koca çocuk. Böyle bir çocuğa karşı içimde bir şey. Eve geldik. Aradan on dakika geçti. Altı kişi birden eve girdi. Kapıyı çaldı. Ondan sonra işte başladık mücadeleye. En sonunda bizi bağladılar, ettiler. Oğlanın da gözünü bağlayıp aldılar, gittiler. Ben ama pazarlık ettim. Bir milyon para istiyorlar. Bir milyona o zaman e, hatta onlara onu dedim. Vehbi Koç'un dedim kasasına gitseniz vergiden çıkmış herkes dedim, bütün iş yapanlar. Ondan sonra bu parayı bulamazsınız dedim. Onun için lütfen makul bir şey isteyin. Boğuşa boğuşa iki yüz elli bin liraya indirdim ben bunları. Ondan sonra bu parayı da size dedim. Oğlanı nerede teslim ediyorsanız getirip veririm dedim. Falan filan. Polis duymasa ertesi gün alacaktım ben çocuğu. Ama polis girince işin içine üç gün üç gece çok zor günler yaşadık yani.
O yani emniyette mi duydu onu?
Çünkü arada arada telefon edenler oluyor. Çocuğun kafasını kestik, köprünün altına attık diyorlar, bilmem ne. Onları ben duydukça çıldıracağım. Annesini verin diyorlar. E ben çıkıyorum telefona, bana abuk sabuk böyle laflar ediliyor filan yani zordu. Çok zor, çok kötü bir şeydi. Ondan sonra da Viyana'da ve o hep ağladı.
Peki Rahmi Bey neler yaşadı o dönemde?
Hep ben ön plandayım ve ben ağlamamaya çalışıyorum. Eğer ağlarsam çocuğa bir şey olacak. Ağlamayacağım. Ağlamıyorum. Taş gibi geziyorum böyle ortalarda. Onu kapattık bir odaya. İşte birinci, or, birinci şube müdürü Ilgız, Ilga, Ilgız, Ilgız, Ilgız mıydı, Ilgaz mıydı adamın adı? Ondan sonra onlar orada oturuyorlar. Ortada ben. Kapıya da bir nöbetçi koydum. Rahmi Duman'ı aldatıp da bir numaralar yaparlar falan diye de. Onlara izin vermedim yani. Ben kendi akrabalarımla ben idare ettim. Parayı da ben verdim.
O zor günlerde çıkan sözler bu sözler.
Hmm. Son günlerde
O zor zamanlarda, o üç günde çıkan sözler, söz.
ben idare, ben ve akrabalarım idare ettik.
O odada kapan.
Kurmaylar onlardı. Rahmi Duman'ı hiç karıştırmadık. Rahmi Duman'ı akrabalarımdan birinden yolladım bankaya. Cumartesi açıktı öğlene kadar. Bu parayı bana getirin dedim. Getirdi.
Almadınız değil mi numaralarını filan dedim. Almadık dediler, almışlar. Ondan sonra işte o Mahir Çayan'ın çantasından bir yedi bin lira düştüydü. Onu bana vermek istediler, onu da almadım. Fakir askerlere dağıtın çünkü sanki ben dedim çocuğumu satın aldım bu parayla. Alamam dedim. Alamadım. Hani o yedi bin lira çok büyük para. on yedi bine daire satılıyor evimizin karşısında. Öyle bir devre. Falan filan yavru işte böyle canım. Hı.
Dinlediğinizde neler hissettiniz? Ben son onu sormak istiyorum.
Bu en, en son şey.
Aha.
Şimdi aradan çok uzun zaman geçtiği için ben bunu anlatırken bile hikaye anlatıyorum zannediyorum. Hani bir roman okudum da anlatıyorum gibi. Yani insan üstünden şey ediyor. O yani heyecanlanmıyorum, bir şey yapmıyor ama o gün tabii onu yaşamak çok kötü bir şey de bugün hakikaten bir roman okumuş gibi anlatıyorum. Öyle.
Alaeddin Yavaşca ile Rahmi Duman dostluğu çok...
Hep devam etti. Hep ondan sonra yemeklerde gelir, şarkı söyler, büyük toplantılar. O Mükerrem Sarol'un, demin hanımları kovalıyor dediğim Mükerrem Sarol'du. Çok alem bir adamdı. Ondan sonra çok çok beyefendi insanlar. Ondan, onun evinde, orada, burada yani hep beraberdik. Hep ölünceye kadar Rahmi Duman. Ve hayatının altı senesini hatırlamadı. Alzheimer. Çok kötü bir hasta. O kadar zeki adam hiçbir şey hatırlamadan öldü. Benim ismimi bile unuttu. Bana Rasko diyordu. Eltimin ismi kalmış gençliğinde. Eltimin ismi aklında kalmış. Rasko aşağı, <laughs> Rasko yukarı. Ondan sonra Hakan'a Orko diyordu. Rahmi'ye Cengo diyordu filan. Böyle kendini bir isimler uydurup söylüyordu bize. Ama çok iyi baktık. Çok iyi yaşadı. Çok iyi yani elimizde hastaneye bile yatırmadım yani. Hep evde baktım. Üç gün ölüsünü kaldırtmadım evde. Beklettim buzlarla. Çünkü evini çok seviyordu. Bilmem ne. Bir de bizim hani Kur'an-ı Kerim'de bir ölü evinde kaç gün kalırsa öbür dünyada soruyorlarmış. Kaç gün yaşadın diye. O öldükten sonra yaşadığı saatleri söylüyormuş. O kadar yaşadım diye. Şimdi o da takıldı benim kafama. Üç gün evde tuttum. Ondan sonra öyle gömdük. Yani.
Peki eklemek istediğiniz son bir şeyler var mıdır? Biz bu eseri Alaeddin Yavaşca Hoca'nın yorumuyla işleyeceğiz.
Vallahi Alaeddin abiye çok çok mahcubum. Yani hastalığım girdi araya. Hastalığım girdi. Bu şarkıları duyuyorum, ediyorum. Ama şuraya bir buyurun diyemedim yani. Basiretim bağlı, gücüm yoktu. Şimdi iyiyim.
Şimdi iyiyim. İnşallah döneyim şeyden sonra bir beraber olacağız. O zaman şiirin bir kıymeti vardı. Edebiyatın bir kıymeti vardı. Bu Yahya Kemaller filan, Behçet Kemaller gelir evde bir şiir muhabbeti olurdu. Ben böyle ben bir sürü şiir ezberledim onları dinlerken. Onları dinlerken ezberlemişim. Şimdi bana her yerde şiir okutuyor. Gülüm şöyle, gülüm böyle demektir yâre mutadım. Seni ey gül sever canım ki canana hitabımsın falan filan. Yani ben şimdi her yerde şiir okuyorum. Böyle bir insan oldum. Ama ben bunları kitaptan öğrenmedim. O kadar gençtim ki kulaktan öğrendim hepsini.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayret bir şey.
Ağzınıza gönlünüze sağlık.
Vallahi.
Paylaştığınız için.
Mesela çok sevdiğim e, Sabahattin Ali'nin bir şeyi var. Benim kafam acayip bir beyin taşıyor. Her gün biraz insanlardan uzaklaşıyor. Zaman zaman mağlup olsam bile etime, insan olmak dokunuyor haysiyetime filan. Ben bunları bölük pürçük bölük <laughs> Bod Bodrum'da ben şey
Siz ama tam almışsınız. Siz hissederek almışsınız.
<laughs> şiirler okuyorum filan öyle. Ne yapalım işte.
Çok teşekkür ediyoruz Cemile Hanım.
Yani canım benim.
Çok güzel bir sohbet.